Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı tarafından Şuşa'da dokuz derslikli bir ilkokulun yapılması hedefimizdir açıklamasında bulunmuştu. İşte M H P'den bir heyet Bakü'de Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Eğitim Bakanı Emin Emrullayev'le de konuyla ilgili görüşmeler gerçekleştirdi. Okulun yapımını üstlenen Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı'nın Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım şu an Bakü'de muhabir arkadaşımız Fatih Avanos'un yanında. Biz de hemen o noktaya dönelim. Hem heyetin temaslarını hem de bu anlamlı projeye ilişkin detayları alalım yayın konuğundan.
Azerbaycan'ın başkenti Bakü'nün bugünlerde değerli bir konukları vardı aslında. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin Şuşa'ya ilişkin bir takım müjdeleri vardı. Önemli bir okulun aslında müjdesiydi bu ve bu konuyla ilgili de gerekse de Karabağ Harekatı'ndan sonra Türkiye'nin desteğine, Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteğine ilişkin bir ziyaretti. Önemli bir ziyaretti. Ziyaret içerisinde, heyet içerisinde Ülkü Ocakları Genel Başkanı Sayın Ahmet Yiğit Yıldırım da yayın konuğumuz. Heyetle birlikte geldiniz. Hoş geldiniz başkenti Bakü'ye. E, ziyaretinizi öncelikle değerlendirmenizi isteriz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev tarafından kabul edildiniz. E, nasıl geçti ziyaret? Önce bir değerlendirme alalım.
Evet. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in talimatlarıyla birlikte Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı burada okul yaptırılması için görevlendirildi. Bu görev maksadıyla beraber kardeş ülke Azerbaycan'a geldik ve ciddi anlamda temaslarda bulunduk. Temaslarımız çok güzel bir olanda, alanda tamamlandı. İnşallah yakın bir zamanda okulumuz tamamlanacak. E, tabii ki Şuşa önemli bir merkez. E, sadece Azerbaycan için değil, Türk dünyası için önemli bir merkez. Azerbaycan Milli Marşı'nın bestecisi Üzeyir Hacıbeyli tarafından, e, Hacı, Üzeyir Hacıbeyli'nin e, dünyaya geldiği bir merkez ve birçok sanat e, insanını yetiştirmiş bir şehrimiz. O yüzden bu kültür mirasımızı tekrardan canlı tutabilmek açısından liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Bey'in talimatlarıyla inşallah burada okulumuzu inşa edeceğiz ve bütün Türk dünyasına örnek olabilecek bir projeyi başlatmış olacağız.
Burada araya gireyim. Örnek bir proje dediniz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de ifade etti. Gerçekten çok güzel bir projeyle geldiniz bugüne kadar. Yani şu an için ilk oldu bölgeye böylesine kültürel bir e, yine destekte. E, o, o projeyle ilgili de biraz bilgi verebilir misiniz? Nasıl bir şey tasarlandı? Neler söylersiniz?
Yani o bölge tabii ki belirttiğim gibi sadece Azerbaycan için değil, Türk dünyası için çok önemli bir bölge. Türk dünyasının kültür sanat insanlarının yetiştirildiği bir bölge. Ve şu an otuz yıllık bir işgalin arkasında inanılmaz derece tahrip edilmiş. Yani Türk dünyasının gerçekleştirmiş olduğu binalar, merkezler, kültür sanat alanlarının hepsi e, maalesef tahrip edilmiş. Yani taş üstünde taş kalmayacak bir düzeye getirilmiş. İnşallah tekrardan burasının inşasıyla beraber bu bölgenin biz Türk dünyasının kültür merkezi olarak canlanacağını ümit ediyoruz. Bunun için yaptırdığımız okul bir örnek proje olacak e, ve bir temsil kabiliyeti olacak. Türk mimarisine uygun bir şekilde tasarlandı ve inşallah buradaki bu yapıların başını çekmiş olacağız.
Çok e, teşekkür ederim. Son olarak da e, diğer temaslarınız olacak mı başka? E, Karabağ Harekatı'na ilişkin de e, gündemimizde görüşmeler oldu mu ya da neler konuşuldu, neler söylersiniz?
Öncelikli olarak bu zaferden dolayı zaten tebriklerimizi ilettik. Bu zaferin bütün Türk dünyası açısından çok önemli olduğu kanaatindeyiz. E, tabii ki şu anki önceliğimiz e, eğitim ve kültür alanında tekrardan bu bölgenin yapılandırılması. Bu projeyle birlikte bu faaliyetler tekrardan başlayacağını ümit ediyoruz.
Sayın Başkan, çok teşekkür ederiz değerli verdiğiniz bilgiler için. Evet, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mevlüt Karakaya ve heyeti aslında başkent Bakü'de temaslarda bulundu ve Ülkü Ocakları yine Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım da yayın konuğumuz oldu. Bu temaslara ilişkin bizlere ayrıntıları bizlerle paylaştı diyelim. Başkent Bakü'de notlarımız bu şekilde. Sözü yeniden size bırakalım.
Son derece anlamlı bir proje. Dileriz en kısa zamanda hayata geçecek. Sevgili seyirciler, işte Azerbaycan'dan, Bakü'den aldık detayları.